Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Kocaeli Darıca'dan devam ediyoruz. Yanımızda Darıca Yüzme Dersi'nin yüzme antrenörü Sait Güneş hocamız bulunuyor. Hocam öncelikle neden bir ders almalıyız? Biraz e, sevgili izleyenlerimizi bilgilendirir misiniz lütfen?
Tabii. Şöyle söyleyeyim, özellikle yetişkinlerde, yetişkinler çocuklara nazaran daha kırılgan, daha masum olabiliyorlar.
Hı hı.
Çünkü çocuklar, yetişkinler otuz, kırk, elli yıl boyunca su korkusuyla yaşamış ve hani bunu artık, bundan artık kurtulmak istiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Çocuklara nazaran şöyle söyleyebilirim. Hani çocuklar daha cesur, daha yenilmez olabiliyorlar.
Yüzmeyi öğrendikten sonra onun keyfi çok başka değil mi hocam? Biraz sizden dinleyelim onu.
Kesinlikle, kesinlikle. Su zaten hani bir nevi yüzme öğrenmenin dışında bir saat boyunca suda vakit geçiriyoruz.
Evet. Evet. Değil mi?
Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz.
Rahatlıyoruz hocam.
Kesinlikle. Özellikle çocuklar, hani çocuklar bizi rol model edinebiliyor. Hani ağzımızdan çıkan her cümle zihinlerine kazınabiliyor.
Hı hı.
Hani o yüzden yani bizim meslek kutsal olarak tanımlayabilirim.
Evet. Değil mi? Çok kutsal, bir de gerçekten insanları sevdirmek de çok önemli bir şey.
Kesinlikle.
Çünkü e, çocukları sevdirmek için önce bizim rol model olmamız lazım.
Tabii.
Bir de yüzmeyi sadece havuzda değil denize de yapabilmek lazım. Çünkü yüzmeyi havuzda öğrenip eğitimlerini alıyoruz. E, denize girmek istiyorsunuz, uçsuz bucaksız bir denize gidiyorsunuz. Bilmediğiniz zaman yani kıyıda yürümek başka bir şey, denizi keşfetmek ayrı bir keyif. Sadece havuz olarak bakmamak lazım sevgili izleyenler. Denize girmek isteyip korkup hani en azından boğulur muyum düşüncesiyle, o korkuyla yaşamaktansa korkularımızın biraz üzerine gitmek lazım. Ama kendimiz değil. Tabii ki bu işi bilen eğitmenlerimiz, yüzme antrenörlerimiz bizim için en azından can güvenliğini sağlamak için buradalar. Yani yüzmeyi öğrenmek sadece tabii keyifli bir şekilde yüzmek için değil, aynı zamanda kendimizin ve sevdiklerimizin can güvenliğini sağlamak amacıyla da denize veya havuza girmeden evvel mutlaka yüzmeyi bilmeliyiz. Eğer yüzmeyi bilmiyorsak da ders almalıyız. Peki diyelim hocam, çocuklarımız için önce bir başlayalım isterseniz. Ne kadar sürede, yani periyodik olarak ders almaya başlarlarsa yüzmeyi öğrenmeye başlayabilir. Sonra yetişkinlere de devam edeceğim.
Abi, şöyle söyleyebilirim, hani bunun garantisi verilmez tabii ki de, çünkü çocuktan çocuğa değişir.
Yetenekle de alakalı.
Hani bazı hani yüzme garantili ders diye bir şey yok. Hani öyle bir şey yok.
Yok hocam.
Hani yüzme öğrenemeyebilir ya da belli bir şeyleri öğrenebilir sadece. Çünkü çocuğun potansiyeli tabii kesinlikle.
Belki korkusu da olabilir.
Ama hani benim kendi öğrencimden örnek vermek gerekirse zaten bir ay sürüyor. Bir ayda sekiz seans alıyor. sekiz seansta gözle görülür derecede yüzme öğrenebiliyorlar. Özellikle çocuklar daha çabuk öğrenebiliyor. Hani yatkın oldukları için.
Bir de hocam öğrendikten sonra da yani bu işi aslında bırakmamak lazım peşini.
Tabii.
Yani şimdi ben yüzmeyi öğrendim, iki kulaç tamam atabilirim falan deyip de bazen yetişkinler de vardır.
Tabii kesinlikle.
Hepimizde vardır sevgili izleyenler. Bu ne ayıplan, ayıplanacak bir şey de değil. Bu hepimizde vardır ama bu özgüvenle bir anda derin kulaçta atıp da gitmemek lazım.
Tabii tabii kesinlikle.
O yüzden yüzmeyi öğrendik deyip bırakmamak lazım.
Kesinlikle.
Enerjinizle de programımıza renk kattığınız için ağzınıza yüreğinize sağlık hocam.
Teşekkürler.